Hiranur.
Rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle.
Bir şey diyeceğim. Hayırdır? Peri mi olmayı istiyorsun?
Evet.
<gasps> Bir
Sonra da Sihirli Annem Hepimiz Biriz dizisine gideceğiz. Yani filmine.
filmine.
Evet.
Hiranur bu nereden çıktı akşam akşam?
Ya anne ya bana ne? Gideceğiz.
Peri mi olacaksın?
Evet.
<gasps> Koki abla peri olacakmış bugün. Her şeyi de hazırlamış buraya, bak bak bak. <gasps> Peri kanatları, elbisesi, bembeyaz bir
Pullarım.
kız mı olacaksın, peri mi olacaksın, melek mi diyeyim?
Bunu yanaklarıma süreceğim.
Oo, ışıltı.
Bunu da hafif nereme süreyim?
Ne ki o? Far mı değil mi o?
Far.
Tamam, gözün üstüne sürüyorsun.
Bunu bunu sürmeden önce süreceğim. Üstüne de bunu süreceğim.
Bak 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 bak.
Bu da fırçam.
Ee, şunlar? <gasps> Melek olacağım diye böyle melekli gibi tokalar taktı.
Bunlar sokağa.
Ay bir de bunlardan mı takacaksın?
Evet.
O zaman
Onları tırnağıma mı taksam?
şöyle yanak... Ha, dur bir deneyelim bakalım.
Hem
Gözünün kenarına da olabilir.
şöyle Aa, ben karar verdim ya. Böyle böyle takacağım.
Ha, kaşığın üstüne de yapıyorlar şöyle.
Hayır.
Alnına. Ya bir sürü taş vardı.
Olmaz.
Nerede onlar?
<laughs>
O zaman bir e, elbiseyi al, bir dönüş yap bakalım.
Kalk Cookie.
Cookie sen çek al.
Ah.
Elbiseyi düz tut. Ters tutuyorsun. Cookie elbiseyi yeme. Çekil oğluşum.
Gel sen top oyna.
Gel hadi gel. Dön.
Bir. Ay zıplayayım mı?
Dön ya.
Böyle yap.
İyi tamam, zıpla o zaman hadi.
Ya da yok. Ah, aklıma çok güzel bir şey geldi.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Hiranur hazır.
Tacım.
<gasps> Şeyin yok.
Kanadım.
Kanadın yok. Ama önce bir saçlarını toplayalım, bir tarayalım ondan sonra.
Kanadım. Kanadım.
Buyurun makyajınızı falan yapalım, en son kanatlarınızı takarız.
Sonra makyaj. Evet.
Değil mi? O zaman şimdi ne yapıyoruz? Önce saçlarını. Tarağımız burada. Kromili bir tarak.
Sen saçını yaparken ben makyajımı yapsam.
Nasıl olacak o?
Buradan saçımı yapacağım, ben buradan aynaya bakarak yapacağım.
Tamam dur bir, bir saçını toplayayım da devam ediyoruz. Hiranur.
Efendim.
Bakayım tokalarına arkadaşlar. Çok güzel.
Anne.
Şimdi he.
Benim en sevdiğim karakter ne biliyor musun Sihirli Annem'de?
Ne?
Betüş ve Çilek.
Betüş ve çilek. Şimdi e, ne yapacaksın?
İlk allık yapıp sonra üstüne bunları süreceğim.
Sen onları yaparken ben bir gidip Zeynep'e bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen yap, ben gidiyorum.
Ama ayna lazım.
Aynı ablanın odasındaydı.
Alalım o zaman.
O zaman yürü al. Tıtın tıtın.
Zeynoş, hazır mısın?
Efendim?
Bak bak Hiroş'a bak, tam bir melek oldu ama daha
Hazırım.
Ama kanatlarını daha takmadım çünkü daha makyaj yapacağım.
kanatlarını takmadık. Aynasını istiyor.
Allah Allah.
Evet.
Aynısını. O aynıyı da bir alıyor bir veriyor, ben anlamadım yani.
Tamam, şimdi aynayı da aldığına göre sen de hazırsan ben de gidip bir hazırlanayım, en son çıkışta buluşalım.
Evet. Tamam, hadi gidelim.
Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.
Aa, Hiranur hazır.
Evet.
Hiranur tam bir melek olmuşsun.
E zaten
Peri de oldun. Melek ikisi de aynı şey gibi zaten. Dön bakayım şu kanatlarına. Saçlarını bir çek de görelim. Arkadaşlar kanatlarına bakın ya. Çok tatlış. İşte tamam, şimdi sen de hazır olduğuna göre daha ne olacak?
hazır değilim.
Yüzünü incelemedik. Yüzünü inceleyelim.
Ay.
Arkadaşlar pullar, simler ışıl ışıl oldu bebişim.
Şimdi
Ha, koku da sıkacak.
evet.
Tabii güzel kokmak önemli. Değil mi?
Evet.
Koki, Koki buraya gel.
Bu bizim bu bizim öbür parfüme benziyor.
Koki taktı ayı ya. Evet sık. Hele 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 hele. Tamam tamam bitti. <laughs> Tamam şimdi hadi çıkıyoruz.
Tell me, what can I do?
Ay meleğim, nereye geldik biz?
Ay bu
Bilmiyorum.
Kapkaranlık bir yere geldik.
Sihirli anneme gelmemiz lazımdı.
Sihirli anneme gelecektik, başka bir yere mi geldik, ne yaptık? Burası kapkara.
Evet.
Şaka şaka. Sihirli anneme geldik arkadaşlar.
Işınlanalım. Işınlayacağım sizi.
<laughs> Nereye ışınlayacaksın? Dur şimdi ışınlama, biraz gezelim, ondan sonra ışınlanırız. Gelin bakalım.
Hadi gidelim.
Zeynep, Hiranur. Şimdi de kırmızı bir odaya geldik.
Evet.
Burası da değil.
Evet.
Sihirli annemin odasını bulacağız inşallah.
Hadi gidelim.
<laughs> Zeynep, acaba abin nerede?
Hiç bilmiyorum valla.
Bizi bıraktı gitti değil mi Hiranur? Dedi ki siz gidin sinemaya girin, ben ders çalışacağım dedi.
Evet, zeki çocuk.
Zeki çocuk. Aynen arkadaşlar, şu anda A V M'nin üst katındayız. Sinemanın saatini bekliyoruz.
Evet, zaten on üç dakika kaldı.
Ne kadar var? on üç dakika kalmış. on üç dakika sonra sinemaya giriyoruz. Değil mi kız Melek? <laughs>
Ben popcorn istiyorum.
Popcorn istiyorsun.
Evet.
Mısır.
Evet.
Zeynep. E, Peri Hanım mısır istiyormuş.
Valla bilmiyorum.
Elimi ışınlayayım mı?
Elini ışınlama. Gel şimdi bir gidelim alalım şuradan, yürü.
Ben ışınlamak istiyorum.
<laughs> Tamam o zaman oraya doğru gidelim, sonra da ışınlanırız. Değil mi? Melek olarak biraz yürüyüşünü göreyim.
Kolay ışınlayacaktım ben.
Ha.
Hı.
Zeynep, mısırı sen almışsın.
Evet.
Ben e, içecek istedim de.
Hiranur son anda fikir değiştirdi, içecek istedi.
Geliyor.
Geliyor. İçeceğimiz geliyor. Hiranur, kız o nasıl bir içecek öyle? Zeynep çok değişik duruyor değil mi? Müzik başladı. Dın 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 dın.
İç.
Önce bir Zeynep tadıyor çilekli bir içecek.
Alamıyorum değil mi?
Gelmiyor değil mi? Buzlu çünkü erimesi lazım biraz. Dondu, ağzı dondu. <laughs>
Ben bu arada az önce bunu böyle yaptım.
Artık geç.
Zeynep, burada bir film var. Korku filmi var herhalde. Dan dan dan.
Hmm, bayağı ses geliyor.
Aynen. Şimdi hadi gidiyoruz bakalım.
Şey, Stitch'in film.
Ne? Şimdi sinema salonuna geldik ve başlamasını bekliyoruz değil mi? Şöyle bir meleğim kenara çekil, ablanı göreceğim.
Merhaba.
Bekliyoruz.
İçeceğimden gözükmüyor da.
İçeceğinden gözükmüyor.
Kapandan gözükmüyor.
Kafandan büyük içecek ama erim, erisin biraz Hiranur. Buzu buzu içme, tamam mı?
Garip bir şey ya.
Evet, değişik bir şey. Zeynepciğim kaç dakika kaldı başlamasına?
Bakayım. Dört dakika.
Ha, dört dakika, dört dakika <laughs> kalmış.
Ne oldu?
Bir an böyle dilim takıldı da.
Ha.
Melek Hanım.
Hı.
Buzu buzu içme canımcığım. Hadi bekleyelim bakalım. Zeynoş.
Efendim.
Kaç dakika kaldı?
Bir.
Bir dakika mı? Oo, Hiranur bir dakika sonra başlıyor. Hiranur çok istedi arkadaşlar buraya gelmeyi.
Evet.
Sihirli annem de sihirli annem dedim, seni mi kıracağım, gidelim yani, melek ol gidelim dedim, o da oldu değil mi aşkım?
Çünkü çünkü YouTube'da yayınlamıyorlar.
Evet, televizyonlarda yok.
Evet. E, eskiden vardı.
Hiranur başlıyor.
Efendim.
Meleğim nereye oturuyorsun? Meleğim masaj koltuğuna oturuyor Zeynep. Şimdi ara verdi. Biraz moladayız.
Evet.
Sinema salonundan çıktık, aradayız. Bekliyoruz baş, tekrar başlamasını. Ha, kafeye geldik. Ne istiyorsunuz hanımefendiciğim?
Ben bir ice americano alayım.
Americano. Siz?
Pasta.
Pasta. Ha.
İçecek olarak sütlü kahve.
Pastanın yanına sütlü kahve istiyorsunuz.
Evet.
Tabii ki hemen getiriyorum.
Ama tatlı istiyorum. Acı istemiyorum.
Tamam. Prenses Hanım. Ay pardon. E, Peri Hanım. <laughs> Ne oynuyorsunuz? Peri Hanım oyun oynuyor arkadaşlar. Tatlış perim benim. Kızlar, sinema bitti.
Efendim. Bitti.
Bir saati geçti mi?
Ne bir saat, iki saattir sinemadayız.
İki saatte değil mi? Bayağı oldu çünkü on bir oldu.
Saat on bir oldu.
Hadi arkadaşlar sonuna gelmiştik. Saati bitirdik, artık gidebiliriz.
Hadi gidelim artık.
Peri kızım. Hadi yürü. Periliçem. Şimdi bu oyunu... Aa, gitti kız. <laughs> Geri verdi. Ne oldu? Para atınız diyor.
Uuu, Hiranur şimdi bu oyunu oynayacaklar. Bunun adı neydi Zeynep biliyor musun?
Unuttum valla.
Unuttuk. A V M kapanacak, biz burada kalacağız herhalde.
Bence de.
Hiranur çıkmıyor.
Bunu da oyna, bunu da oyna.
Hiranur top nerede? Topa vurun, vur vur vur.
Bir şey diyeyim, kimin, neresi kimin kalesi
Top orada. Biriniz kırmızı, biriniz mavi seçin.
Hangi kale kimin? Bu benim. Ay gidiyor.
Vur vur vur.
Girme girme.
Nereye gitti? Top nerede? Oo, Hiranur bir gol yedi herhalde. Yemedi mi? Ben de yedi sandım.
Allah ben yiyeceğim şimdi.
Allah Zeynep yiyecek. Kız sen perisin. Periler böyle oyunlar oynar mı?
Evet.
Evet. <laughs>
Anne ya. Biz mi?
Bitti mi? Oo, Zeynep kazandı.
Hayır oldu.
Bitmedi mi? At bakalım. Devam ediyoruz.
İleri hadi.
Hiranur. Kime gidiyor? Kime gidiyor? Çok heyecanlı. Vur, vur.
Vur artık kanka.
<laughs> Top orada kaldı.
Bunu öbür türlü çevir.
Hiranur çevir.
Kendisine attı.
Hiranur iki oldu.
Meleğe bak sen. <laughs>
Melek kendine gol attı.
Evet.
<laughs> Meleğim.
Bir, bir daha.
Gene mi üç? <laughs> Gene mi kendin attın?
Evet.
Hiranur ya.
Çok beceriklidir.
Çok beceriklisin.
Kanka kaç?
Kaç tur oynanıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Neyse biraz daha oynayın da hadi. Abin bekliyor.
Allah geliyor. Abim var ya en son kuduruyordu.
En son kudurdu, iyicene kuduracak abin.
Ve saat on bir biz A V M'de bunu oynuyoruz.
Evet. Hiranur bir daha mı gidiyor? Ay bu bitmez ki. Bit bu kaç dakikada bitecek acaba?
Allah kendime atalım.
Top nerede? Nereye gitti top hani?
Şu an şurada ama.
Ha gitmiyor ki. <laughs>
Artık.
Hadi top top çabuk git. Git.
Ah ah kendime atıyorum, kendime atıyorum.
Oo. Gitmedi mi?
Burada.
Nerede?
Allah.
Hadi hadi kime gidiyor?
Oha.
Son dakika geri geldi top. Hadi git top yere gir.
Ay vuramıyorum. Senin vurman lazım. Hadi.
Şimdi A V M'den bizi kovacaklar.
Bence de
Hadi artık diye. Bence de bu da son olsun. Hayır ne kız, bu kız hiç durdan anlamıyor.
Top var burada.
Melek Hanım artık yürür müsünüz?
Yedi bir bitti. Yedi bir.
yedi bir yenildin mi?
Yo yedi benim.
O bir topu da ne ara attıysa ben görmedim.
<laughs> Hadi artık çıkıyoruz. Melek'i çıkaramıyoruz A V M'den. Melek Hanım buraya gelin. Koş buraya gel hadi. Koş koş koş.
Bu gene ne buldu? Ha? Bitmiş artık, kapandı kız, yürü kız. <laughs>
Lütfen. Lütfen.
Bak abin gelmiş orada bekliyor. Bir saattir Hiranur'u buradan çıkaramıyoruz. A V M ay gerçekten her yer kapanmış. <laughs> Enes. Bak her yer kapanmış. Gidiyoruz. Allah'ım şimdi buraya giriyor. Zeynep şunu bir tut. Kız burada artık çekmez, kapandı.
Çeker.
Çekmez.
Çeker.
Çekse de resmen orada kalır.
Hayır bak buradan geliyor.
Buradan nasıl geliyor ya?
Buradan çekiyor, buradan fışık geliyor.
O zaman kal orada, ben gidiyorum.
Kaldı.
Bir kalk kalk. Enes nereye gitti? Ha, hadi gel şurada bir resminizi çekeyim, geç. Sihirli Annem ekibiyle. Zeynoş.
Efendim canım.
Güzel bir gün oldu bence.
Mükemmel.
Ama Enes çok sinirlendi. Bir daha beni bir yere çağırmayın diyor. <laughs> E ne var, sen de aşağıda ders çalıştın işte. <laughs>
Gerçekten döverim.
Ay.
Ayakkabıma bastı.
Ay Hiranur.
Hiçbir şey yok ki ayakkabısında.
Ben senin ayakkabıma basmayacağım.
Ya bir melek böyle şeyler yapar mı? Bir kız Melek Hanım. Ay. <laughs> Kız. Güvenlikler de gitmiş.
Ben bu kalemi
Biz şimdi nereye gidiyoruz ya? Yukarı mı aşağı? Aşağı gidiyoruz. Tamam yürü.
Gel.
<laughs> Otoparka gidiyoruz hadi. Melek kanadın da kırılmış. Hiranur bana bir bak. Melek kanadı kırılmış. Yürüsene.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.